Misiniz lan o?
Üstteki biziz.
Bilmiyorum, üstüme altıma amına koyayım sesler geliyor.
Sesler geliyorsa biz değilizdir la. Geldim yanına.
Benim yanıma mı?
Evet evet.
Ha, gel.
Bizim sesimizin sana gelmesine imkan yok.
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
Evet evet.
Adam yok.
Aklını çıksın zaten abi. Savaşıyoruz, çatışıyoruz. Aklımı çıkarttın diyor.
Olmuyor bile.
İşaretlemeden önüme çıktı, önüme çıktı.
Oğlum savaşıyor musunuz siz? Ne yapıyorsunuz ya?
Geliyor.
Evet evet.
Ha?
Evet.
Geldim. Niye?
Loadout'una çöktüm kerizim bu arada. Bitirdim bir tanesini.
Nereden ateş ediyor lan o?
Gördüm gördüm. Tepede. Ananı sikerim. İki kişi lan. İkisi de yerde. İkisi de yerde.
İkisi de yerde. Tam kaldıracağım amına koyayım. Tek görev kaldırmam mı benim?
Team wipe.
Adam öldü Kemal ya. Ya Kemal sana bakmasam var ya. Hadi ettirmesen beni var ya.
Ben de öldüm, ben de öldüm.
We lost that one, but we'll come back stronger next time.
Kaç? Beş kişiyi kestim ama bakayım on saniye içinde.
Vallahi Kemal senin yüzünden öldük ha.
Ne?